Triyodotiron, triyodotironin, trio, ti, ti, ah, triyodoti,
Ah bir konuşabilsem.
doğrusunu unuttum şu an. Triyodotironin. Buraları bir yere yazmıştım.
A few moments later.
Çok şey yazmışım. Ee, diyelim ki şeker hastalığına sahip iki kişi var. Birinin şekeri düşük, diğerinin şekeri ise yüksek. Ee, şekeri yüksek olan kişiye önerdiğimiz şeyi şekeri düşük olan kişi yaparsa ne olur? Ölür. <laughs> Unuttum çünkü. Bunların hepsi nazardan. Yani e, benim beceriksizliğim söz konusu değil biliyorsunuz. Nazardan biliyorsunuz. Nazar. Hep yani videoyu paylaşmadan nazar değiyor. Öyle bir nazar var üzerimde. <laughs> Nazar oldu yine. <laughs> Nazar nazar hepsi.
Sanırım bize nazar değdi.
Aklınıza takılan sorulara, bir sonraki videoda görmek istediğiniz konulara ve eleştirilere yorumlara yazmayı unutmayın. Ancak eleştirilerinizi çok fazla yazmayın çünkü benim moralim bozuluyor. Neyse yine de yazın. Zamanda kamera sponsoru olmak isteyen varsa yorumlara onlar da yazabilirler. Ee, telefon <laughs> kamerası çok kötü çekiyor galiba. Bu hastalığa sahip kişiler... Ne diyecektim? Beni iyi dinleyin. <laughs> Başlatmamışım. Şimdi başlattım. Bir saattir konuşuyorum. Sınavlarda konu ezberleyemeyen kız YouTube için bu kadar metni ezberledi. Kaç gündür çalışıyorum. Ay işte. Emek bunların hepsi. Görün.